Anlat.
Neyi anlatayım? Öğrendin işte.
Her şeyi anlat. Baştan anlat. Dinliyorum.
Ben birini sevdim. Ben sana hamile kaldığımda çocuk sayılırdım da. Evimizin karşısındaki fabrikada çalışırdım. Ben annemle temizliğe giderdim o zamanlar. Bir gün temizlikten dönerken onu gördüm. Kapının önünde erkeklerle oturuyordu. Hepsinin içinde onu gördü benim gözüm. O da beni gördü. Sonra eve girip çıktıkça gözüm hep oraya takılır oldu. Yemek saatlerini, paydosları ezberledim. Çıkaramadım aklımdan. Öyle bir bakıyordu ki bana. Sanki uç dese uçabilecekmişim gibi.
Bir erkek bakmayı biliyorsa halin fena. Hele cahilsen, sevmek sevilmek nedir bilmiyorsan, hele daha önce hiç sevilmediysen çok fena. Ona uzaktan baka baka öyle fazla geldi ki o uzaklık. Gel deyince gittim. Düğün yapamam dedi. Seni telli duvaklı çıkaramam babanın evinden dedi. Kaçalım dedi. Kaçtık. İki göz bir gecekonduya yerleştik. Beni telli duvaklı gelin yapamadı ama seni verdi bana. Bugün yarın nikah yapacağız. Sık dişini deyip durdu. Ama sonra değişti. Vurdu, dövdü, sövdü, kırdı. Seni de istemedi. Aldır çocuğu dedi. Sonra eve de gelmez oldu. Ben kaldım bir başıma. Sonra sen içimde büyümeye başladın. Kalkıp gittim çalıştığı fabrikaya. Yok dediler. Gitti dediler. Patronun kızı aldı yanında İstanbul'a götürdü dediler. Ne gidecek yer, ne yiyecek bir lokma ekmek. Benim ilk gurbetimde bir tek sen vardın kızım. Kadın bir kere düştü mü? Kimse uzanmıyor kaldırmaya. Herkes üstüne düşmeye bakıyor. Ben artık düştüğüm yerden kalkamam derken baban elini uzattı bana. Sana öz babandan daha çok babalık yapan adam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.